Bugün sizinle bir şey oynayacağız.
Kaldı.
Brawl Stars'ın çakmasını oynuyoruz. Gece Plus'ta sikleyemiyorum. Arkadaşlar bu adam benim tabletim geliyor. Kutlu olsun diyenler. Yoruma abi kutlu olsun diyenler. Yoruma kut teşekkür edenler krallar diyorum.
Yani düşürdükleri
Bu şu yukarı pasta açabilirse gelse fıstık gibi olacak. Ama diyor ki belki şimdi açamaz. Çünkü onu çok zor açtım. Ya çok oynamıyorum böyle elimle. Oyun oynuyor benim yerime. Onun için demek ki arkadaşlar ben geliyorum. Şey var.
sayısı. Aynı zamanda ünlülerin ilk sayısı oldu.
Evet arkadaşlar soba sesi geliyordu. Tek başıma diye kapattım. Soba sesini kendi sesimi duyamıyor olabilirsiniz. Siz tabletim gelecek. Gelirseniz gelirse abi tabletim gelmiş. Yani teşekkür ederim. Sana iki üç dakika falan atayım ben de yerine. Kral değil. Ve şimdi sizi şey yorumlara bekliyoruz bakalım. Abi tabletin hayırlı olsun diye. Ben de skill açık. Skill da açık oynak. Arkadaşlar bunları gerçek oynar haline size göstereyim. Çok güzel baksana. İnternet dersen. Hiç elinizde yoruma gerek yok. Çok kolay aslında. Çok kolay oluyor. Ya şimdi bak bu erkeği ya. Çok güzel bir şeyler buluyor. Şimdi ben gel şu Pepe kostümünü aldım. Hemen Pepe bana geliyor. Ama geç. Ciddi almayacağım. Çünkü ben şimdi al, alırsam elmasım azalacak ve bu arada lapas daha açamayacağım. Yani işte arkadaşlar artık oynayacağız mecbur. Çok ne oluyor ya? Artık çok aç gözlük yapıyor ha. Bu kadar yirmi beş lira mı veriyorsunuz ya? Çok oynayayım diye mi bu kadar veriyorsunuz? Sikokla oynamazdım. Sikokla oynayınca bana bir şey vermiyorlar. Vermiyor ya. Arkadaşlar böyle bekliyordum, beklemiyordum valla. Şimdi çok uzun sürdü. Arkadaşlar kupalılar da diyoruz. Elmas topluyoruz. İşte bu oyun ismini de yüklemek isteyen altta bir yakacağım. Kardeşimkinde de bir yakacağım. İşte ikisi de aynı ama kardeşimki de tek böyle yapamıyor. Tek kutuda açabiliyor. Yani başka bir şey bundan yapamıyor. Şimdi bundan yani böyle. Öbür şeyi kardeşimkini oynayacağım. Kardeşimkini beğendim. Abi kardeşimkini de beğendim. Ben onu da gideceğim. Şunu yerine. Abi sen, sen kardeşini bir dakika iki attı yerine ben kardeşimle çekiverdim fotoğrafını atacağım.
Yani bu bu şey size söyledim oynamıyorum diye ama bu böyle. Bunu oynayabilirsiniz. Ama bunu üstüne tıklayacağım. Tamam, ama iki saniyede yaptık ha. Arkadaşlar buna diye kadar bir seviye bir seviye atlarsak şu şeye ulaşabilirsem mesela biz ben kral giderim. Çünkü burada beş tane falan vermeye başlıyorlar. O zaman açıkçası hızlı olmalıyız. Acı parmaklarımız hızlı olmalı. Acı arkadaşlar parmaklarınız bunda yavaş olmamalı. Çok hızlı olmalı. Her an kutudan yeni değişebilir. Ama üstte çok güzel. Şimdi şimşek. Arkadaş çok hızlı olduğu için ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Eski tıklıyorum bakalım. Arkadaşlar ben sürede daha dört var. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Çok hızlı. Arkadaşlar bu kutuyu aldım. Arkadaşlar yirmi şeyi alalım. Siz şu arkadaşlar ya şey şey bir seviye atlayamadım. Ona üzüldüm. Gittim. Önümüzde dinamik mi var? Önümüzde dinamik var. Dinamik alacağız. Onun sesi kalktı falan çıkartacağım. Hadi ben sadece. He bu arada Fred'e ne çıkarttım sence? Bulanlar yoruma yazsın. Mesela öbür videoda nasıl göstereceğim. Bulanlar. Bu site ben çünkü bu site yapayım ben. Sana değil bu siteye bu site önceki karakteri. Bu site sonra gelir. Şimdi bu videoda çekiyorum. E, abi gel. Abi videoda söz göstereyim ne ne? Ne diyeceğim ve bakalım şey yorumlara gidin. Bakın. Mandi'yi çıkarttım arkadaşlar. Arkadaşlar gezirken man, Mandi'yi buldum. Keşke yani bu ay giymeseydim. Çok yoruldum. E, Mandi ne yazsın? Yoruma kanalını yazsın. Abi Mandi diyecektim. Desinler çünkü hevesleri ağızlarında kalmasın. Şimdi onları da seviyorum. Onlara da azıcık amcılık yapmam ben. Ben hep böyle eşit seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz bu arada onlar da bulanık saat gibi gidiyor. Ben zaten bir şey verdim. Hadi arkadaşlar çok uzak olduk ya. Ne çıkacak? Şimdi Arkadaşlar artık bir tane bir tane açıyoruz yapıyorlar cidden vermiyor. Arkadaşlar da başka oyunlar oynayacağım ha. Artık yavaş yavaş bu hafta çekmeye başladım ha. Evet ben sizi çok çok sabah uğraştım. Akşam çekiyorum bu videomu. Bak. Ama biz de tek istediğim için. O kadar çok uğraşıyoruz bu videolar için. Bir like atın. Bir de abone olmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen. Bunu yapanlar kaldı. Ve haber yaptım yorumlarda. Bakalım kim yapacak? Yapanlarsa kral diyeceğim. Bakalım kim yapacak? Şimdi annem ikinci de geldi. Bak. Şimdi Dynamike nasıl geliyor bunda? Çok saçma geliyor. Bak. Anladın mı? Bak. Kaç gibi geliyor yani. Ama yapıyoruz. Ben, ben anlamadım bu anda. Normale gelsin. Normal iki üç tane falan bir şey atabilirsem atarım. Arkadaşlar bu arada devam hesabı da var. Onu da beğenmek isteyenler TikTok'ta Mustafa Since ise Mustafa oyunda fıstık gibi hem videolar ve mesela onlar bazıları ne anladık bu videomda diyor abi. Çünkü üçüncü, dördüncü falan oluyor. İyi. Hadi size beş sıdıka şey su. Şu yani. Şu, şu şey var ya, oynamıyorum. Pratikte oynamıyorum. Normalde burada bak. İsmim de burada gelemezsiniz. Yasak burada neyse. İlk bu arada açmanız lazım. Ondan size bana gelebilirsiniz. İsmim Yusuf Ak. Bana gelmek isteyenler bu bana katılsın. Arkadaşlar geleceğim diyenlerse lütfen gelsin gelebilenler ve bana bir şey de yapın. Ben de söyle. Ve arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Çok uzun sürmedi ama ya bu sesi bu kadar önemli benim için. Çünkü burası benim için çok değeri var. Bakalım. Daha iki üç karakter falan çıkartacağım. Kardeşimden kaç karakter olduğunu tahmin edin bakalım. Eline helaldi. Bakalım edebilecek misiniz? Bu anda ben size kalp yakacağım. Hadi arkadaşlar bay bay. Ve kanala da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben, siz benden kaçmazsınız ha. Bu videomda ise bulapasını açamadım diye üzüldüm. Öbür videoma kaldı. Hadi arkadaşlar bay bay.